Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransa'da G S M operatörleriyle ilgili fiyatları paylaşacağım. Aldığınız paketler internet hızlarına, e, ve kullanım limitlerine göre değişiyor tabii ki. dört tane şirketi ayrı ayrı şurada arkamda açtım zaten hepsini. Türkçe'ye de çevirdim. Sizlere elimden geldiğince detaylı şekilde anlatacağım. Yorumları da size bırakıyorum. Aşağıya paylaşırsınız. Fiyatlar ne alemde? Sizlerin de görüşlerini bekliyorum. O zaman şimdi detaylara bakalım. Şöyle Fransa'da Free diye bir şirket var. Bu en ucuz, e, hat operatörü diyebilirim arkadaşlar. Şu iki euroya elli megabayt internetle Fransa'da iki saatlik görüşme, sınırsız S M S ve M M S var. Avrupa'da da aynı şekilde tüm A B Birliği'nde kullanabiliyorsunuz. Bunun fiyatı iki euro. Yani bu telefon normalde alo demelik, e, bir hat. Yani iki euroya aylık kullanabileceğiniz zaten düşük bir paket. Şöyle yüz altmış gigabaytlık bir paket var. Aynı şekilde beş G, dört G internetini kullanabiliyorsunuz. Fransa'da zaten S M S ve M M S bütün paketlerde sınırsız arkadaşlar. Burada yani ekstra bir limit para ödemiyorsunuz. Fransa içerisinde sınırsız arama yapabiliyorsunuz. Avrupa Birliği'nde yine, e, dört G hattınız, yani dört G'ye geçip yirmi beş gigabayt internet kullanabiliyorsunuz. Bunun fiyatı on bir euro doksan dokuz sent arkadaşlar aylık, yani yüz altmış gigabayt internetle Fransa içinde on bir euro doksan dokuz sente, e, bu pakete sahip olabiliyorsunuz. Şöyle üç yüz gigabaytlık aynı şekilde beş G bir paket var. Yine sınırsız arama. E, yüz ondan fazla noktada diyor. Yani neredeyse dünyanın her yerinde kullanabiliyorsunuz internetini. dört G ile aynı şekilde. Bunu da Kanada, Avustralya, Amerika vesairede kullanılabiliyor. Hattın aylık ücreti on dokuz euro doksan dokuz sent arkadaşlar. üç yüz gigabayt internetle. Bu dediğim gibi Fransa'da Free diye operatör en ucuz, e, paketlere, hatlara buradan sahip olabiliyorsunuz. Şimdi ikinci bir şirket Bouygues diye geçerli. Ben de bunu kullanıyorum. Ee, interneti falan çok hızlı, bir sıkıntı yaşamıyorum. Şöyle arkadaşlar, onun da mesela gördüğünüz gibi biraz önce Free'de paylaşmıştım. Onun iki euroydu. Bunda altı euro. bir gigabayt interneti var içerisinde. iki saatlik konuşma. yirmi gigabayt internet on bir doksan dokuz burada. yüz otuz gigabayt internet on dokuz doksan dokuz. yüz elli gigabayt internet otuz dört doksan dokuz. iki yüz gigabayt internet otuz dört doksan dokuz.
üç yüz gigabayt internette elli yedi doksan dokuz. Bu yani şimdi birazdan paylaşacağım Orange diye bir şirket var. Bouygues de aynı şekilde internet hızında bayağı hızlı, müşteri hizmetleri falan sıkıntısı yok. O yüzden diğer free operatörüne göre biraz daha pahalı ücretleri. Ama internet hızı filan on numara. Şöyle yine bir S F R diye bir mobil şirket var. O da aynı şekilde. O da iki saat veriyor. yüz megabaytı altı euro. Eğer internet kutusu evinde kullanırsanız da onun internet fiyatı bir doksan dokuza geliyor aylık. yirmi gigabayt paketi de on beş doksan dokuz. O da eğer yine kendi evde kutusunu alırsanız aylık dokuz doksan dokuza düşüyor. Bunlar promosyon yani muhtemelen her ülkede vardır muhakkak zaten. iki yüz gigabaytı da on dokuz doksan dokuz. Eğer evde internetini kullanıyorsanız o da on dört doksan dokuza geliyor arkadaşlar. Şimdi Orange'a gelelim. Bu da Turkcell gibi bir aynı işte Bouygues'le Orange en iyi interneti sunan iki şirketten bir tanesi. elli gigabaytlık internet yirmi sekiz doksan dokuz. Şöyle bununla beraber telefon da alabiliyorsunuz ama onu daha sonra paylaşacağım sizlere. iki yüz gigabayt internet paketi var. iki yüz kırk bu Amerika'da falan da kullanabiliyorsunuz gittiğiniz zaman. Tüm Avrupa, A B D, işte Kanada vesaire. O da altmış yedi doksan dokuza geliyor. Bunlar da hiç yani hani taahhüt olmadan, telefon almadan normal hat fiyatlarında da bu da aynı şekilde iki doksan dokuz yüz megabayt veriyor. Şöyle arkadaşlar yirmi gigabaytı on yedi doksan dokuz. Artık tüm detayları söylemiyorum çünkü dediğim gibi arama, S M S, M M S ücret, bir ekstra ücreti yok. Hepsi sınırsız. yüz gigabaytı da on altı doksan dokuza geliyor. yüz yirmi gigabaytı yirmi dört doksan dokuza geliyor. Bu ama tabii şöyle bir durum da var. E, paketiniz yani kullan, kaç seneden beri kullanıyorsunuz? Ona göre de fiyatlar düşüyor mesela. Ben e, üç yüz elli gigabayt benim internetim. E, yirmi dört, yirmi dört euro doksan dokuz sent ödüyorum. Yani yirmi beş euroya üç yüz elli gigabayt tüm Avrupa, aynı işte Amerika vesaire. Yani dünyanın her yerinde neredeyse ücretsiz internet kullanabiliyorum. Arama yapabiliyorum. Bu dediğim gibi sizin kullanmanızla alakalı. Bizim ev interneti falan da hepsi pakette olduğu için eşim de aynısını kullanıyor. Daha da e, indirimler yapıyorlar sürekli. Ama fiyatlar gördüğünüz gibi yani normal bir kullanıcı için yüz gigabayt atıyorum işte gördüğünüz gibi on altı doksan dokuz gibi fiyatlara gelmiş oluyor sizlere. Elimden geldiğince detaylı anlatmışımdır umarım diye düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi sizlere de detaylı şekilde paylaştım. Fiyatlar ne alemde artık yoruma sizleri bekliyorum görüşlerini. Çok mu pahalı, çok mu ucuz ya da nasıl değerlendiriyorsunuz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle merak ettiğiniz konularda da yorumlara yazarsanız elimden geldiğince en hızlı şekilde sizlere paylaşmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.